Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin üç altın kemerli ağası iş insanı Seyfettin Selim, Cengizhan Şimşek'le ilgili konuştu. Ağa Selim dün akşam bir restoranda gazetecilerle bir araya geldi. Selim, Spor Genel Müdürlüğü Tahkim Kurulu, Türkiye Dopingle Mücadele Komisyonu'nun başvurusu üzerine doping kontrol havuzunda olmasına rağmen yer bildirimi yapmayan Şimşek'e bir yıl men cezası verilmesini değerlendirdi.
Bilmeyen şöyle anlıyor. Diyor ki ya işte bu adam Kırkpınar'da doping kontrolü yaptı, çıkmadı. Ama Kırkpınar'dan önce bir buçuk sene doping kontrolünden kaçtığını söylüyor diğer tarafta. Ama buradaki sistem şöyle. Ben kendi benim elimde olsa ben bu sene bu işi bu adam Kırkpınar'ı aldı böyle götürürdüm. Şimdi e, federasyon başkanı ben kanunsuz bir şey yapmak istemiyorum diyor. Yapmak taraftarı değilim diyor. Federasyon başkanı yükleniyorlar. Ama yapacak fazla bir şey yok. Yani kanunlar belli, çerçeve belli. Cengizhan kardeşimiz de bu sene güzel güreş yaptı. Yani hakikaten e, Kırkpınar'da son on on beş seneden beri ilk defa böyle Cengizhan birinci, Mustafa ikinci, Ertuğrul Dağdemir üçüncü oldu. İlk defa hiç yani isimleri gündemde olmayan pehlivanlar bir iki üçe yerleşti. Benim de çok hoşuma gitti. Ben de bunun için ödül söz vermiştim. Zaten söz vermedim de verdim pehlivanlara. Benim isteğim şu anda elimde imkan olsa Cengizhan Şimşek'in bu sene kemerine veririm. Çünkü Kırkpınar'a sokma bu adam. Edirne Belediyesi'ne gelen bir yazı yok bu adam dopingli diye. Federasyona gelen bir yazı yok bu adam dopingli diye. Bizim öyle bilgimiz yok. Adam Kırkpınar bitiyor. Aradan beş altı ay geçiyor. Yani her tarafta hata var. Yani neresine bakarsan bak güzel bir şey değil ama inşallah güreşimize fazla zarar vermeyiz. Şöyle düşünün. Eğer bu Cengizhan Şimşek Ali Gürbüz yemiş olsa ne olacaktı? Ali Gürbüz'ün kemerini Cengizhan Şimşek yakmış olsa ne olacaktı? Şimdi Mustafa Taş ikinci olduğu için baş pehlivan. Belki Orhan olacaktı baş pehlivan. Belki İsmail Balaban olacaktı. Hamza Yerlikaya dedim ki yani benim elimde olsa dedim ben dedim e, Sayın Başkanım dedim, biliyorsunuz Hamza Yerlikaya Federasyon Başkanlığı yaptı. Asrın pehlivanı. Çok da sevdiğim bir insan. Dedim benim elimde olsa dedim ben dedim bunu dedim yani kabul etmem. Bu adam devam eder. Seneye şey yaparım. Mesela federasyon başkanı ben olsam iki sene yargılanma daha şeyi var. Yargılanmayı da göz önüne alırım bu işi büyütmemek için ama federasyon başkanı öyle birisi değil. Bu işi bilen birisi.